Konuşmasını yapmak için TÜRMOB Genel Sekreterim ve kurucu İSMO Onursal Başkanımız Yahya Arıkan'ı davet ediyorum.
Çok değerli oda başkanım, çok saygıdeğer meslektaşlarım, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii Erol Demirel'le bir yere gittiğimiz zaman bana bir şey kalmıyor gördüğünüz gibi. Bir de hocalığı var, akıcı da anlatıyor. Bir saat konuşsa hiç sıkılmadan dinleyeceğimiz hakikaten bir yol arkadaşım sevgili başkan. Ya ben bugün değişik bir formatla sizlerle düşüncemi paylaşmak istiyorum. Not aldım. Süpermen, sevgi, zaman, kapımızın önü temiz mi? Bir de bir bilgi adamından bir hikayeyle konuşup bitirmek istiyorum. Şimdi Süpermen'le başlayalım. Tabii öncelikle muhasebe haftamızı kutluyoruz. Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamıyorum. Çünkü Emekçi Kadınlar Günü kutlanacak bir gün değil, bir farkındalık günü her şeyden önce. Ama kadınlar hala farkında değiller. Bugün odada bir etkinlik var. 50 bin üyesi var İstanbul Odası'nın. %30'u kadın. Ne yapar? 15 bin, doğru mu arkadaşlar? 200 kişi toplantı salonu var. Ya odaya siz böyle bir salonu bunu nasıl yapıyorsunuz diye eleştirmiyorlarsa kadınlarda bir sorun var. Kusura bakmayın. Ya da dün bir webinar yaptık TÜRMOB olarak. 100 kişi izledi. Türkiye genelinde 40.500 kadın meslektaşım var. Ondan sonra diyorsunuz ki biz temsil edilemiyoruz, bir yerlerde yokuz. Biraz çuvaldızı kendimize batırmamız lazım. Bunu bir dostane olarak söylüyorum her şeyden önce. Emekçi Kadınlar Günü Başkanım anlattı. Detayına girmeyeceğim. Çok güzel de özetledi. Şimdi değerli arkadaşlar, bir varmış bir yokmuş. Zamanın birinde 90'lı yıllarda süpermenler varmış. Bu süpermenler aramızda da var ha. Bak burada oturuyor süpermen, biri burada. Biri ben. Başka kim var eski süpermenlerden? Sen süpermen değilsin değil mi? Beytullah. Yok, sen yenilerdensin. Şimdi bu süpermenler müşterinin bir dediğini iki etmeyen, müşterinin her işini yapan bir süpermenler var. Vergisini toplar, belediye işlerine bakar, evlilik işlerine bakar, bakar da bakar. Peki değeri var mıydı bu süpermenlerin? Hiçbir değeri yok. Ücrete geldiği zaman sen kusura bakma en son ücretini alacak insan der. Neden? Vergi işi muhasebe yapmamızdan kaynaklı sevgili arkadaşlar. O kadar sevimsiz bir iş yapıyoruz ki. Şimdi Erol Başkan anlatıyor, eğitmenler de anlatıyorlar. Hakikaten İstanbul eğitmenleri, İstanbul Odası her zaman Türkiye'nin kalbi beyni olmuştur.
75 ilde şu anda eğitimler devam ediyor. Dün Antalya bilgisini aldım, 1300 kişi katılmış eğitime. Muhteşem bir fedakarlık var. Enflasyon düzeltmesi anlatıyorlar. Peki sizin ne iş yaptığınızı müşteri biliyor mu arkadaşlar? Bilmiyor. Bilmiyor. Demek ki bu işte bir problem var. İşte biz o hani elle defter tutan camianın, basit hesap yapan camianın, vergi ve sigorta çıkartan camianın bir yere gelme şansının zor olduğunu inanıyorum. Fakat hayatla yaşam da bizden yana. Çünkü hayatımıza teknoloji girdi, bilgisayarlar girdi, hayatımıza dijital fatura girdi. Erol Başkan ifade etti, o biraz temkinli konuşuyor, ben daha net konuşuyorum. Çok kısa sürede defter tutma kalkacak arkadaşlar. İşte biz TÜRMOB olarak bir nolu gündem maddemiz dijital dönüşümdür. Yine Erol Başkan ifade etti, üç ana gövdede meslek yoluna devam edecek. Bir yandan finansal tabloları düzenleyenler, yorumlayanlar, bir yandan denetim yapanlar ama bir yandan müşterisine fayda ve değer yaratan işler yapanlar. İşte o zaman yeni bir çağ başlayacak, bilgi girişim muhasebe arkadaşlar. Bunu başaracak mıyız? Şöyle ifade edeyim. Değişime en hızlı ayak uyduran camia bu camia. Buna ayak uyduranlar yoluna devam edecek. Ayak uyduramayanlar da evinde mi, yazlıkta mı bu mesleğe veda edecek arkadaşlar. Bunun başka bir yolu yok. Birinci konu bu. İkinci başlık sevgi. Ben diyorum ki mesleği sevmiyorsunuz, bu işi yapmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sevgi yoksa bu iş olmaz ki. Ben bu mesleğe girdiğim günden beri severek bu işi yapıyorum. Sevgi arkadaşlar ailenin de temeli. Ailenizde sevgi yoksa ailede huzur olur mu? Ben size soruyorum. İşte aynı bir şey. Bunu bir köşeye yazdığınız için ben sevgi sözcüğünü kullanmak istedim. Üçüncüsü zaman konusu. Biraz önce sohbet ettik arkadaşlarımızla. Her eğitimin, her toplantının mutlaka başlangıç ve bitiş saati olmak zorunda. Neden? Batı'da bu iş arkadaşlar, müşteriye gidiyorsunuz, taksimetreyi açıyor, ne kadar süre zaman ayırdıysa bunun bedelini alıyor. Biz ise saatlerce anlatıyoruz, zaman mefhumu yok ki. Sonuçta da size bir kahve ısmarlıyorsunuz, müşteri gönderiyorsunuz, karşılığını alamıyoruz. Zaman gerçekten çok önemli. Şimdi bir diğer konu kapımızın önünün temizlenmesi konusu. Şimdi arkadaşlar soruyorum. Nusret de çekiyor. Her etkinliğimizde yanımızda. Tabii bizim Nusret anımız çok önceden başlıyor. Daha odalar yok. Köşe anda Aksaray'da Marmara Derneği'nin toplantına gelip giden bir dostumuz. Şimdi arkadaşlar yasamıza baktığımız zaman Size soruyorum. Ne olur elinizi vicdanınıza koyarak bu soruyu kendinize sormanızı rica ediyorum. Şu anda ruhsat almadan bu iş yapan kimse var mı? Yasal anlamda. Bence yok. Beyannamesinin imzanız olmadan gitme şansı var mı? Yok. Peki kim ruhsat kiralıyor? Veya kim? Sen diyorsun ki enflasyon düzelmiş, şu kadar ücret almam lazım. Veya benim ücretim şu kadar dediğiniz zaman kim yapıyor bunu? Yine biz yapıyoruz arkadaşlar. Bu meslek örgütü kapısının önünü temizlemek zorunda sevgili arkadaşlarım. Bu zorla da olmaz ha. Ahlak kuralları, etik kuralları biz kendi içimizde duyarak yapmak zorundayız. Ben bu düşüncelerimi ki buradan ayrılmak zorundayım, Sakarya'ya yetişeceğim. Çok sevdiğim hikayeyi bitirmek istiyorum. Bilge Adam hikayesi. Şimdi Bilge Adam yetiştiren bir okulda iki genç öğrenci şu hocaya bir soru soralım da biz kışkıralım, hocayı bir madara edelim. Hocanın karşısına çıkıyorlar. Bir tanesi diyor ki, hocam diyor, avucumda bir kelebek var diyor. Bu kelebek yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Şimdi hoca bakıyor, tebessüm ediyor. Yaşıyor dese sıkacak, öldürecek. Yaşamıyor dese bırakacak, uçacak. Hoca gülerek diyor ki, her şey kendi elinize diyor. Ya bu mesleğin kaderi, bu mesleğin geleceği, kendimizi nasıl layık görüyorsak, inanın her şey bizim elimizde. İnancım şu, bu camia her şeyin en güzel layık olan bir camiadır. Mutlaka daha güzel bir geleceği hep birlikte kuracağımız inancımız tam. Her zaman olduğu gibi sağlık diliyorum. Ailenizde huzur diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, saygılar. Çok teşekkür ederim.